Video 1000 izlenirse iki Cybertronlu arasından biriyle kazanacağımı söylemiştim. Bu yüzden Toros'umla çıkıp çalmaya gideceğiz. Adam zıplıyor ama kusura bakmasın. Adama helal olsun, erken kovmuş kapsülü. Ve araba geldi, 2 dakika halledelim şunu. Tamamdır. Optimus ile gezince özgüven geldi. Gel buraya Megatron.
I am Optimus Prime. This ends now, Megatron.
Megatron'u kimse kullanmıyor mu ya? Evin içinde adam ne yaşıyordu ben gelene kadar? Kestik. Optimus'un canı dolsun diye kaçalım. Şu da gitsin. Ya Optimus'a ateş edenler öleceğini bile bile yerin belli ediyor. Bu kadar. Adam akıllı kaçıyor. Ama yetmez.
Geliyor özel harekat.
En güçlüsü. Nasıl alındığını bilmeyenler için ilk olarak uzay kapsülü işaretini almanız gerekiyor. Bu şey her bina veya yerde bulunabilir. Aldıktan sonra bunu belli bir süre geçince seçip yere doğru koyun. Fakat süre dolduğu gibi atın, hızlı olmanız gerek yoksa gelmez. 2 dakika içinde iki robottan biri gelecek.